Hazırım ben, hadi gidelim.
Uyudu mu?
Uyudu ama hadi bir an önce çıkalım.
Uyuduysa sorun yok.
Yiğit dur, ne yapıyorsun? Nereye gidiyorsun?
Sakin ol.
Yiğit. Yiğit gel buraya ne olur. Uyanacak şimdi. Yiğit delirdim Allah aşkına, uyandıracaksın babamı. Ne yapıyorsun?
Sen bunca yılın Sadullah'ıyla aşık atabileceğini mi sanıyorsun? Demek ki neymiş Yiğit Efendi? Senin daha 40 fırın ekmek yemen gerekiyormuş. Bu işler öyle çocuk oyuncağı işler değil.
Uyanacak bir hali yok. Odan nerede?
Yukarıda, hadi gidelim. Yiğit sen ne yapıyorsun Allah aşkına, ne olur bak. Babam ikimizi de öldürür. Babam ikimizi de öldürür.
Siz niye gidiyorsunuz ya? Niye gidiyorsunuz? Siz niye gidiyorsunuz? Ben ne konuşacağım elin tanımadığım kadınıyla?
Ay ne bileyim Emir ne konuşacaksın ya. Sinirlerim tepeme çıktı zaten. Saat kaç olmuş, içeride bir kadın Yiğit'i bekliyor. Bizim Kübra salağı da Yiğit beni seviyor diye hülyalara dalıyor.
Neyse ya, hadi biz kaçalım kardeşim, hadi.
Tamam.
Hadi eyvallah.
Hadi görüşürüz.
Araba burada.
Ne yapayım arabayı ya? Buraya gidiyorum zaten.
O zaman ben hava alayım ya. Hadi görüşürüz.
Yiğit dur Yiğit. Yiğit niye geldik biz buraya? Bak ne olur kolun köpeğini alalım çıkalım. Hadi ne olur bak babam uyanacak şimdi.
Gel şöyle.
Yiğit ne olur gidelim hadi, bak babam uyanacak ne olur.
Öylece uyanamaz.
Korkudan bayılacağım şimdi, dur Yiğit. Yiğit dur.
Git ne olur.
Hep bu anı hayal ettim.
Ben Yiğit'in kardeşi olduğunu bilmiyordum.
Sormam da sakınca yoksa. Siz neden Yiğit'le görüşmek istiyorsunuz?
Ona çok önemli bir şey söylemem lazım.
Anlıyorum. Peki nedir bu?
Korkma. Bir şey yok.
Beni ne zaman istemeye geleceksin Yiğit?
Çok güzelsin. Keşke bütün gece yanında olabilsem. Gül, sen bana sürpriz mi yapmaya çalışıyorsun?
Yiğit, sana uğradım, sen yoktun. Kardeşin ve senin arkadaş ısrar etti beklemem için.
Derya ile Mete. Onlar buradaydı.
Tamam. Gel seninle biraz çıkalım, yürüyelim. Hadi.
Çok memnun oldum.
Ben de.
Kızma. Ben seni evde yalnız sandım.
Bir daha sefere ara, tamam mı? Emir'in hayatımın arka yüzünü bilmesini istemiyorum.
Ben senin hayatının arka yüzü müyüm?
Ya, ön balkon olmadığın kesin.
Korkma, bir şey söylemedim kardeşine.
Sağ ol ya.
Ben eskiden, benim ülkemde yaşarken kimse utanmazdı benden. Yani hemşireydim ben, herkes için iyi biriydim.
Kimse geçmişi geri getiremez. Öyle değil mi Gül? O yüzden boş ver. Söyle neden geldin? Ne söyleyeceksin?
Sadece iş yapacağız biz, öyle mi? Yani sen ne arkadaş ne aşk istemiyorsun.
Ya para almadan selam bile vermeyen bir kadın neden böyle saçma sapan sorular soruyor?
Tamam, haklısın. Ben bir şey öğrendim. Soygunda senin başına dert açan Sadullah.
Bunu nereden biliyorsun?
O gece bana geldi. Ben onu içirdim bir güzel ve o da kuşlar gibi öttü.
Yarın sabah rezil rüsva olacak o it. Nihat Bey'in karşısına nasıl çıkacak göreceğiz bakalım. Erken öten horozun başı böyle kesilir işte Yiğit Efendi. Sen kimsin be benim karşımda ha?
Korkuttun sen Yiğit'i. Ne yapacaksın ona?
Soygun sırasında böh yapacak birileri. Kimsin sen be? Sen bunca yılın Sadullah'ıyla aşık atabileceğini mi sanıyorsun?
Soysuz köpek.
Hani bu sefer hiç kimse onu benim elimden kurtaramaz.
Yiğit, kendini koru bu adamdan. Her şey yapar bu sana.
Senin ne derdin var bu adamla ha?
Nasıl?
Neden gammazlıyorsun? Seni paraya boğuyor.
Bana çok kötülük ediyor.
Kanalımıza abone olarak tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz.